Merhaba Tamindir takipçileri. Bu videomuzda arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda hatta Haziran ayı boyunca sizlere çekmiş olduğum bazı videolar vardı. Bunlar neydi? İşte belli fiyatlar aralığındaki akıllı telefonların Haziran 2020'deki fiyatları ve hangisi daha iyi, hangisi daha kötü, benim seçimlerim hangileriydi? Sizlerden de gelen istekler doğrultusunda bu videoda Haziran 2020'de 1000 TL ile 1500 TL arasındaki satın alınabilir durumdaki akıllı telefonları sizlere aktaracağım bu videoda. İsterseniz ilk cihazımızla başlayalım. Vestel Venus E4 var arkadaşlar birinci sıramızda. 1150 ila 1175 lira civarında bir fiyatla satın alınabiliyor E4. Yine geçtiğimiz videolarda olduğu gibi bu videoda da incelemesini yapmış olduğum telefonların sizlere videolarını kartlar bölümüne ekliyorum. Oradan gidip hızlıca izleyebilirsiniz siz de o videoları. Tabi burada şöyle bir şey var. Onu da aktarmak istiyorum sizlere. Bir es vermiş olalım. Bu telefonlar genel olarak sadece hani halk arasında bir tabir var ya, alo demek için ve günlük işler. Günlük işler derken sadece WhatsApp mesajlaşmaları ve sosyal medya uygulamalarının kullanımı için uygun modeller, birçoğu en azından o şekilde sevgili arkadaşlar. Bunları da size aktarmak istedim. Yani başka türlü bir amaç ile telefondan faydalanmak isterseniz memnun olmayabilirsiniz. Devam edelim. İkinci model ile General Mobile GM9 Go var sırada. Biliyorsunuz Google'ın Android Go isimli bir platformu var ve Android Go normal Android versiyonlarına göre çok daha hafif bir sürüm olarak karşımıza çıkıyor. Özel uygulamaları var ve bu özel uygulamalar telefonlara daha az yük bindirerek çok daha performanslı çalışmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu telefonlar hem ucuz hem de donanım olarak daha düşük seviyede oluyor. GM9 Go'da 1339 TL'lik bir fiyattan bulunabiliyor şu anda ve baktığımızda General Mobile'ın GM9 Go modeli de yine diğer bahsedeceğim cihazlar gibi günlük işlerinizi halletmeniz için yeterli bir telefon ve bu listede de kendisine yer bulmayı başardı. Çok tasnif etmediğim bir telefon markası Sony Xperia. Ancak bir modelini buldum arkadaşlar. XA Ultra hala şu anda satışta bulunabiliyor ve fiyatı 1399 TL civarında şu anda satın alınabilir bir fiyatta bu fiyat seviyesinde. Ve tabii ki bu listedeki telefonların birçoğu, bazıları 2 seneden bile fazla önce çıkmış cihazlar. Bunun da farkındayım. Ancak ne yazık ki şu anda bu fiyatlara bu cihazları bulabiliyoruz. Bu da tabii ki üzücü bir durum.
Devam edelim Nokia 5 ile. Nokia 5 sevdiğim bir modeldi. Zamanında çıktığında benim de ilgimi çekmişti. Nokia 5'in fiyatına baktığımda şu sıralar 1399 liradan satışta olduğunu gördüm. Bu cihazdan da yine satın aldığınızda beklentilerinizi yüksek tutmazsanız oldukça memnun kalacağınızı sizlere söyleyebilirim. Özellikle BİM ve A101 mağazalarında bu cihazın satıldığını hatırlıyorum. Huawei Y5'ten bahsediyorum. Huawei Y5 1400 ila 1450 TL aralığında bulunabilen bir akıllı telefon sevgili arkadaşlar ve bu akıllı telefondan da yine günlük işlerinizi rahatlıkla yapmanız ve görmeniz mümkün. Samsung'un ülkemizde yeni satışa sunduğu bir akıllı telefon var ki direkt doğrudan aslında bu fiyat seviyesini hedefleyerek getirdikleri bir telefon olduğunu düşünüyorum. Galaxy A01 arkadaşlar telefonun modeli ve bu telefonda 1400 ila 1500 TL aralığında alıcılarını bekliyor şu anda. Bu telefon da yine diğer modeller gibi beklentinizi yüksek tutmazsanız sizi tatmin edecek bir model. Casper Via G4 ile devam edelim ve bunun 32 GB'lık versiyonunun fiyatına baktığımızda 1450 ila 1500 TL arasında bir fiyattan şu anda satışta olduğunu görüyoruz. Via G4 güzel bir akıllı telefondu. Benim zaten test ettiğim bir akıllı telefondu. Sizlere de fiyat seviyesi dolayısıyla ve beklentilerinizi düşünerekten tavsiye edebileceğim bir cihaz modeli Casper Via G4. Devam edelim Honor ile. Honor 8S 32 GB arkadaşlar. Bu cihazı da yine A101'de yanlış hatırlamıyorsam satışta görmüştüm. Ancak şu anda zaten yine internetteki mağazalardan satın alabiliyorsunuz. Sıfır fiyatı şu anda 1400 ila 1500 TL civarında bulunuyor Honor 8S'in. Bu cihaz ile de yine günlük işlerinizin hemen hemen tamamını rahatlıkla gerçekleştirmeniz mümkün oluyor. Ve ülkemizde giriş yapan bir marka vardı geçtiğimiz aylarda. Tecno isimli bir marka. Tecno isimli bu markanın bir cihazı vardı. 2000 TL bandından aslında ülkemizde satışa girmişti. Sonra bir miktar fiyatı düştü. Şu anda da baktığımızda 1500 TL'ye bulunabiliyor. Tecno Camon 12 Air isimli bir model arkadaşlar bu model. Hem tasarımı olsun, ekranındaki gömülü olan selfie kamerası olsun, hem arka kamerası olsun. Genel anlamda güncel tasarım detaylarını yakalamış bir akıllı telefon modeli olduğu için ve fiyatıyla da birazcık daha böyle alınabilir seviyeye indiği için sizlerin de bir bakıp test edip canlı canlı görme imkanını yakalayıp satın aldığında mutlu olabileceğine inandığım bir model. Neden kesin konuşmuyorum? Çünkü bu akıllı telefonu test edemedim. Fakat kağıt üzerindeki teknik özelliklerine baktığımda Tavsiye edilebilir bir model olduğuna karar verdim. O yüzden bu listede de kendisine yer verdim. Ve devam edelim Alcatel Idol 5 ile. Alcatel Idol 5'te zamanında test ettiğim ve beğendiğim bir modeldi. Tabi fiyatı o zaman bayağı bir şimdiye göre farklıydı. Ancak şu anda 1500 TL gibi bir fiyattan satışta bulunabiliyor. 1000 ila 1500 TL arasındaki modellerin isteği sizden gelmişti arkadaşlar. Liste isteği ve tabii ki sizin isteğiniz benim için her zaman yapılması için gereken bir iş olarak yazılıyor. O yüzden bu videoyu sizler için hazırladım ve tabii 1000 liraya kadar bir liste isteği görmüştüm yorumların arasında. Onu da sizlere aktarmak istiyorum. 1000 liraya kadar tavsiye edebileceğim bir akıllı telefon modeli yok sevgili arkadaşlar sizlere. Çünkü bu paralar kolay kazanılmıyor ne yazık ki ve 1000 liraya kadar size tavsiye edeceğim telefon modelleriyle genel olarak sizlerin tatmin olmayacağını ve memnun kalmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla sizlerin parasını da çöpe attırtmak istemem. Çöpe atmışsınız gibi hissettirmek istemem. En azından uyarımı da yaptım zaten. Bu listedeki telefonlardan da beklentilerinizi çok yüksek tutmazsanız çok daha mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz akıllı telefon fiyatları hakkında ve bu liste hakkında ve istediğiniz başka bir video serisi varsa ya da başka bir fiyat aralığı varsa yorumlara yazmayı da ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.